Twenty-seven hearts beat.
Arkadaşlar biz de sizi bekliyoruz.
Merhaba.
Ha, evet, kamera geldi mi?
Evet, merhaba. Ne yapıyorsunuz burada?
Biz de kamerayı bekliyorduk.
Evet.
Aa, keyif zamanı.
Evet, hem biraz oturup sohbet ettik Kayhan'la, hem de yemekten sonra birazcık kendimizi ödüllendirdik, içecek doldurduk, sohbet ederek konuşuyorduk.
Evet. Evet.
Ama size bir sürprizimiz var arkadaşlar bugün.
Aa, nedir?
Nedir Kayhan?
Dur dayı.
Ben sana vereyim.
İşte bu tür bir şey. Dur ben sizin için şöyle bir açayım.
Evet, ismini söyle.
Açmazsa Allah.
Bardaklarınızı alabilirim.
Şey.
Evet, bardakları kenara koyalım. Bunu daha sonra içeriz.
Bunun is bunun ismi bunun ismi aslında açılımı çok kolay.
Bakalım, aç, düzgün açalım. Evet, manyetik eğitici yazı tahtası arkadaşlar.
Ben sizin için şöyle bir açalım.
Dur, ben sana yardımcı olacağım.
Tamam.
Şimdi bunlarla neler yapılıyor Kayhancığım?
Çiziliyor, geri siliniyor.
Burada göstermiş bakın arkadaşlar. Oradan açmıyoruz. Bir saniye.
Bir okuyalım. Evet, hem çarpım tablosu, hem yazılar, hem sayılar. Harika bir şey bu Kayhan.
Evet, açalım şimdi bakalım neler çıkacak.
Merakla bekliyoruz.
Evet.
Evet, manyetik şeyler Allah çıktı.
Harflerimiz çıktı. Rakamlarımız çıktı. Bir adet kalemimiz çıktı.
Ve size bir sür ve size bir sürprizimiz var.
Dur, şunu alalım. Kutuyu kaldıralım.
Bunu alayım ben.
Dur.
Evet.
Aslında size bir sürprizim var. Dayı onu çeksene arkadaşlar.
Bakın şimdi.
Evet, bu buna yapışıyor arkadaşlar. Harflerimizi açalım istersen. Bak burada harfler var.
Tamam, önce açalım, sonra bakarız.
Çıkaralım harflerimizi.
Evet, çıkaralım.
Tek tek.
Ben de bunu çıkartayım. Allah, dayı kalemi yerden al.
Tamam, alırız onu.
Tamam, alırız, evet. Evet arkadaşlar, bazılarına ikişer tane koymuşlar.
<coughs> Evet, harflerimiz, rakamlarımız, artılarımız, eksilerimiz, her şey var Kayhan.
Çıktı.
İstediğimiz yazıyı yazabiliriz.
Evet.
İstediğimiz toplamayı, çıkarmayı yapabiliriz bunlarla birlikte.
Bunlar da. Evet.
Bence çok faydalı bir eğitici bir şey değil mi Kayhan bu?
Evet.
Arkadaşlar bence bu çok eğitici bir şey. Siz de almanızı tavsiye ediyoruz. Bu sayede çarpım tablosunu öğrenebilirsiniz.
Evet ama ama bizim A yüz birde annem gezerken bulmuş.
Evet, toplamayı çıkarmayı öğrenebilirsiniz. Yazı yazmanızı, harf kabiliyetinizi geliştirebilirsiniz. Bence gayet güzel bir
Oyuncak.
Kayhan şu anda okul öncesi arkadaşlar.
etkinlik.
Seneye inşallah birinci sınıfa başlayacak. İyi yaşa anneciğim. <laughs> Güzel yaşa inşallah. Ondan dolayı da yavaş yavaş artık okuma yazma çalışmalarımıza başladık. Değil mi anneciğim? Öğretmenimizle birlikte. Bazı harfleri tanıyoruz, bazılarını daha tam tanıyamıyoruz ama sayıları artık biliyoruz, değil mi?
Ha? Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Artık on ikiye kadar saymayı öğrendim artık.
on iki mi? Daha fazla sanki.
Arkadaşlar buradan fırladı buraya geçti.
Evet, benimki de fırladı.
<laughs>
Dayı oradan fırladı buraya geçti.
Evet. Harflerden de fazla fazla var Kayhancığım burada.
Evet. Be, benim ismim KAYHANCA olduğu için burada iki tane de K koymuşlar.
Evet. Şimdi güzel bir şey yazarız.
Çıkarma var.
Bunları çıkaralım.
Hop. Şöyle gördüğünüz gibi harfleri ben bir tanesini kameraya şöyle bir yakından göstereyim.
Evet. Ne harfi o Kayhan?
Gördüğünüz.
Onun bir böreği vardı galiba, değil mi?
D börek.
<laughs> D harfini D börekle öğrendik.
Şunu alalım kenara.
Evet.
Ben hızlandırayım mı biraz?
Yok yok. Dur. Sadece kağıtlar önemli.
Daha yazı yazacağız ya Kayhan.
Hale çıktı. Şimdi benim kağımı da şöyle yakından göstereyim. Bu kağıtta.
Evet, Kayhan'ın.
Evet.
Aslında bazılarından iki tane koymuşlar. Çünkü yani tam bir tanesini kaybedebiliriz. Ya.
Evet, daha farklı şeyler yazabilmek için mesela A'lardan, sesli harflerden falan birkaç taneden fazladan koymuşlar.
Ben hızlandırdım arkadaşlar şunu. İki saatlik video atacak halimiz yok herhalde.
<laughs>
İki saatlik video atacak halimiz yok.
Evet.
Evet, tamam, onu da kenara alalım bittiyse.
Alayım ben.
Evet, kenara
Evet, harflerimizi, sayılarımızı, toplama, artı, eksi hepsini çıkardık arkadaşlar.
çıkardık. Şimdi anneciğim sen bunları kenara alabilirsin. Çünkü
Şimdi şöyle yapalım.
Onları evet öyle indirin bence.
evet, ben de bu arada içecek içiyorum.
Bak yapışıyor Kayhan manyetik olduğu için, gördün mü?
Evet, bak, gördün mü? Koyduğunuz harf yapışıyor arkadaşlar.
İsterseniz yazı tahtanızı bir tanıtın.
Gördüğünüz gibi.
İç kısmı da var ya.
Evet, iç kısmını da gösterelim sizlere.
Sen ne yapıyorsun orada acaba? <laughs> Tamam hadi bakalım.
Dayı, dayı seninkinden biraz doldurdum.
Burada çarpım tablosu var arkadaşlar. Tamam. Çarpım tablosu da var.
Allah, bu arada harfimiz düşmüş arkadaş.
Tamam, ben alırım onu, ben alırım.
Ben veririm ya da.
Hayır, oraya değil. Al dayı.
Tamam.
Tamam, aldım.
Kalemi de al orada.
Kalemimiz de düşmüş. Kalemimizi de aldık. Hadi otur bakalım şimdi.
Evet.
Ve iç, içli.
Bak burada senin yazman için harfler var.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi bir
Burada liste şeklinde var arkadaşlar.
Alfabe.
tablo, renkler, şekiller. Gördüğünüz gibi burada da bir şimşeğimiz var.
Şurasını da açalım bir saniye dur. Şurada da bak bir aparatı varmış.
Evet.
Bunu çıkaralım. Çıkardın mı? Tamam.
Hayır, o zaten çıkıktı.
Şu şekilde.
Evet. İşte böyle.
İşte böyle bir tablo.
Evet, şimdi ne yazıyoruz?
Buraya bir tane.
Buraya KAYHANCA yazıyoruz. Aa, kalemi de tanıt. İlk önce kalemi de göster. Kalemle de yazabiliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey aslında çok bak.
Yaz bir görelim.
Şöyle karalıyorum.
Kapağını kapatmadan da kullanabilirsin silgiyi.
Geri takıyorum ve kolayca siliniyor. Sizin evlerdeki okullardaki kalem silgiler gibi değil. Bu az.
Evet.
Daha
Kalemle de yazı yazabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz. Ee, isterseniz de bu harfleri kullanaraktan yazıyorsunuz.
Buraya, buraya dayım bir, bizim için bir KAYHANCA yapsın.
Evet. Şunlarla yazalım mı? Daha güzel görünür.
Evet.
Kalemi gösterdik zaten. Hadi bakalım. K'yi bul şimdi.
Şey hangi harf?
İşte Kayhan'ın K'si.
Kayhan'ın K'sı ya da K'si.
Bul bakalım.
Bu. Allah gitti. Nereye gitti?
Hı.
Altta mı?
Burada. Hayır burada bak.
Ha, burada.
Buradalar.
Bu.
Dönder bana bakayım. Hangisi o? Hayır, o değil.
Ya bana göster.
Hayır tanıyorsun ama Kayhan'ın K'sını tanımıyor musun? Evet sanki bizi kandırdın gibi geldi.
Evet. Evet, onu yerleştirdim. Şimdi sıradaki harf hangisi?
Harikasın.
Ya.
A.
Ha.
Kayhan'ın A'sı.
Kayhan'ın A'sı.
Çok basit.
Evet.
Evet.
KAYHANCA arkadaşlar.
Evet, şimdi Y.
Y.
Y'yi bulalım bakalım.
Nasıl?
Nasıl? Böyle sap.
V'nin kuyruklusu.
Evet, kuyruklu V gibi.
Kuyruklu bir gibi çok zor.
Sapan gibi düşün.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada bir sapan.
<laughs> Şu anda biz bile göremedik aslında. Gören var mı arkadaşlar?
Yok mu acaba?
Oo,
Evet, burada var.
Hayır, o değil.
vardır. <laughs>
Yok.
Aa, neden bulamıyoruz?
Neden?
İşte ben buldum galiba.
Hı, tamam.
<laughs>
Burada.
Bir an korktuk yok diye. K iyi oldu. Şimdi H.
Han derken H harfini buluyoruz. Galiba ben burada buldum.
Bu mu? Bu mu?
Bir bak bakalım. Evet, aferin sana.
Evet. Bunu da yerleştir.
Son kaç harfimiz kaldı?
Şimdi tekrar A. Biraz daha kaydıralım.
Aa, çok. Aa, burada bir tane daha harfimiz var. Üç tane koymuşlar ya ayı.
İşte A'dan fazla koymuşlar sesli harflerden. Evet. Şimdi Kayhan'ın N'si.
N. N. Üçlü olan. Dörtlü değil de üçlü vardı ya, bak şuralarda bir yerde.
Sanki şurada bir yerde var bak. Şuralarda bir yerde.
Şu aralığa bakarsak galiba.
Aa.
O
Ua.
Hayır.
dörtlü, o dörtlü.
Hayır.
Bak şu arada var, gördün mü? Ben görüyorum şu anda. Görebildin mi? Evet.
Ua.
<laughs> Birazcık kopya vermiş olabilirim.
Evet. Kayhan.
Şimdi ben sizin için bir bulmam lazım.
C mi bulmamız lazım?
Çünkü
Şimdi C bulmamız lazım ama bu böyle sığmadı.
bir yok. Biri koymamışlar. Aa, buldum.
O zaman C'yi de altına yazalım bence. Nasıl olur Kayhan?
Bir numaralı Kayhan.
Evet, bunu ortaya koyalım.
Oo.
Hayır, on iki.
<laughs>
on iki numara.
Tamam, altına da şimdi bir işlem yapalım istersen.
on iki numaralı Kayhan.
Bak, on iki yapmayalım. Ne yazalım buraya biliyor musun?
Ne?
kırk altı.
kırk altı nasıl yazacağız?
Evet. dört ve altı bul bakalım bana.
dört ve altı.
Neden kırk altı? Çünkü Kahramanmaraş'tayız değil mi?
Hı? Önce A mı dedim?
dört.
dört yok.
Vardır ya.
Yok.
Ben buldum sanki. Kopya verebilirim.
Hani?
Buraya saklanmış.
Evet, işte bu.
<laughs>
Şimdi şuraya koyalım bunu da.
Evet.
Şimdi altı buluyoruz.
Altı yok.
Var var bak, kaleme yakın bir yerde.
Kardeşiyle yan yanalar bak.
Kaleme yakın bir yerde.
Yan yanalar. Hani altının kardeşi var, ters dönünce bir şey oluyor.
Kalemin alt kısmına doğru.
Evet.
Evet, işte buldun.
<laughs>
Onu da dördün yanına yerleştir Kayhancığım. Hayır, diğer tarafına. Heh, o şekilde.
Ben ben de burada altı numarayım değil.
kırk altı. Evet, şimdi de bir matematik işlemi yapayım. Sen onun cevabını bul, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
dokuz numarayım ben bu arada.
Şimdi sana birazcık kolay bir rakam işlem yapacağım Kayhancığım.
Ben içeceğimi içeyim.
Artımız burada.
Artı eksi bir.
Sana kolay bir şey yaptım Kayhancığım.
Aa, bu bence çok aşırı basit oldu.
Eşittir.
İki artı
Eşit, bir dakika söyleme. İşlem bitmedi daha.
Şurada.
İşte eşittir.
Kaç eder?
Evet, bu işlemin sonucunu buluyorsun ve rakamı oraya yerleştiriyorsun. Hadi bakalım.
bir artı iki
Evet. Biraz basit mi oldu yoksa?
eşittir
Kaç eder?
üç.
<laughs> Alkış.
Aferin sana.
Arkadaşlar ben sevince
Üçü buluyorsun, koyuyorsun.
Üçü bulalım da.
dört. Üç nerede?
Bak hemen burada.
Şurada bir yerde bak. Bak bak bak. <laughs>
Kameradan bakma, kendin bak.
Ve evet, ters dönmüş.
Evet, iş. Ters koydun, evet, bu şekilde. Evet, işlemimizin sonucu da üçtü. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, güzel bir etkinlik olsun diye Kayhan'a bu tür oyuncaklar, e, eğitici şeyler tercih ediyoruz. E, hem biz eğleniyoruz hem Kayhan'a öğretiyoruz, değil mi Kayhancığım?
Şimdi bunu
Bozmayalım.
Aman. Şimdi arkadaşlar sizin için ben bir şey gösterecektim. Dayım.
Yer var burada daha, istediğini gösterebilirsin.
Şimdi arkadaşlar buraya
Görelim. Hmm, elle yazacaksın bir de galiba.
sıfır sıfır bir E, yani annemin ve dayımın harfi.
<laughs> Aa, bir dakika bir dakika. Sen annenin ismini yazmayı biliyordun. Onu bir yazsana bize. Şuraya. Bak şu ortaya.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu E biraz küsmüş mü ne yapmış? Bir ters dönmüş sanki. <laughs> Bak bu küsmemiş.
Açabilir miyim gözümü? Kapatmıştım.
Açabilirsin.
Tamam mı?
Oo,
Evet.
Bakıyorum bak.
Bak.
Bak yanlış olmasın sakın.
Yok.
yanlış yapmaz ki.
üç, iki, bir.
İşte.
Aa, doğru.
<laughs>
Ben
Aferin sana.
Teşekkür ederim anneciğim.
sıfır sıfır bire
Evet. Tamam, şimdi videomuzu kapatalım artık. Biz devam ederiz buna. Arkadaşlara tanıtmak için zaten açmıştık bunu biz.
sileyim mi bunları?
Yok, kalsın burada yanımızda. Sen otur buraya böyle gel. Evet.
Arkadaşlar böyle bir eğitici oyuncak.
Evet arkadaşlar, güzel eğitici bir oyuncak. Ee, dediğim gibi e, biz Kayhan için bu şekilde oyuncaklar tercih etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ee, hem bize eğlence oluyor hem Kayhan'a eğitici oluyor. Ee, birlikte eğlenip gidiyoruz değil mi Kayhan? Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz.
Evet. Görüyoruz.
<laughs> Siz de böyle, böyle şeyler tercih edebilirsiniz. Ee, bizim fikrimiz tabii ki. Ee, videomuz bugün bu, buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür e, etkinlikli oyuncakları da
Ve aranızda kötü şeyler olan seven varsa mesela ona bu Bizim oyuncaklardan alabilirsiniz. Onu belki daha çok sevebilir. Biz A yüz birde ucuz fiyata bulmuştuk. Annem aldı bana.
Evet.
<laughs>
Ben bunu, ben bunu ilk gördüğümde çok sanmıştım. Annem de dedi ki bir sürprizim var. Dedi o da ne diye düşündüm. Aklıma dondurma gelme ama bir şey değil. Çünkü evde var.
<laughs>
Ama bir baktım, bir, bir baktım bu.
Sürpriz deyince dondurma. <laughs>
Bir baktık karton kutu var arkadaşlar kapının önünde. Kayhan'ın annesi sürpriz yapmış. Herhalde dedik biz de bu çöptür atalım götürelim dedik. Baktık üzerine bir baktık okuduk. Eğitici yazı tahtası yazıyor. Aa dedik Kayhan bu senin için bence dedik. Meğerse sürprizmiş değil mi?
Evet.
Evet. Mutlu oldun mu anneciğim?
Evet.
Aferin sana. O zaman birlikte oynar mıyız?
Evet.
Çak o zaman. Harikasın.
Hatta
Evet, videomuzu da kapatalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Gel otur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi bu tür oyuncakları, eğitici etkinlikleri sizlerle paylaşıyoruz ki size de fikir olsun diye. Bence tercih edebileceğiniz, rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir ürün. Tavsiye ediyoruz. Ve kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz değil mi Kayhancığım? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.